Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Dün Tesla'mızın arka sağ lastiğine çok kocaman bir vida girdi. 32 bin kilometre olmuştu. Arka lastikten birini değişmek zorunda kalacaktık. İki lastik birden değiştirmeye karar verdik. Biliyorsunuz üzerinde 255 45 19 Hankook'un lastikleri var. Bu lastiklerin 104 W'su kullanılıyor ses yalıtımlı ama 12 bin liradan başlıyor tanesi. Biz de 104 Y'sini aldık, aynı lastiğin aynı desen. Ne farkı var? Endeks YW biliyorsunuz biraz bir hız farkı yaratıyor ama zaten 220'nin üstüne de çıkmıyor araba biliyorsunuz. Artı ne farkı var? Bir de ses süngeri dediğimiz bir sünger var içeride. Aradaki fark bu. W'yu internette 12.000 TL'lere satıyorlar tanesi. Y olanı bulduk 8.000 liralarda. Arka iki lastiği değiştiriyorum 32.000 kilometrede. Arka sağ lastik artık çok çok sıkıntılı hale geldi, çöp hale geldi. O yüzden arka sağ lastiği çöp yapacağız. Arka sol lastiği de yedek lastik yapacağız. Bilginiz olsun. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Aslında 4 lastik de değiştirebilirdim. Daha uygun fiyatlı 4 lastik alıp takabilirdim ama ben Hankook'lardan memnunum. Üzerindeki lastiğin aynısını takmayı tercih ettim. Dediğim gibi lastik birebir aynı. S1 Evo 3. Arada 104Y 104W farkı var. Bir de sünger yapıştırılmış durumda içine fabrika çıkışlı olanların. Bunu çok önemsiyorsanız artı 4000 TL bir para verip 12.000 TL'lerle bir tane süngerini almanız gerekiyor ki iki lastik 24.000 TL, 30.000 TL gibi fiyatlara çıktığınızda 4 lastik bile alabiliyorsunuz. Farklı markalarda yine elektrikli için yapılmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız mutlu olurum.